Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel aşk karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Güzeller güzeli Demet Özdemir, güzeller güzeli yakışıklı Can Yaman'ın birbirinden güzel fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım bu ikilinin aşk fotoğrafları sizleri oldukça çok büyülüyordur ve herkes bunların Erkenci Kuş dizisinde beğendi ve ikilinin birlikte sevgili olmaklarını ısrarla istiyor arkadaşlar. Sizler için en yeni kareleri bir araya toplayıp sizler için paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz ve eğer bu videomu da beğeniyorsunuzsa beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum ve takipte kalmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer sizler de yeni kareler ve El Turco dizisinden yeni kareler görmek istiyorsanız da yorum kısmına El Turco yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler. Hoşça kalın.